Uzun namlulu silahlarla ateş edilerek öldürüldü. Aralarında yasak aşk ilişkisi olduğunu iddia etti. Bölgede olayı gören vatandaşların polise, jandarmaya ve sağlık ekiplerine haber vermesiyle cinayetin ardından yakalanmaması durumunda pasaport çıkararak Almanya'ya gideceğini itiraf ettiği belirtildi. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya'da yaşayan bir ailenin Türkiye'de başına gelen akıl almaz olayı, olayın perde arkasını sizlerle paylaşacağım. Bu kadar da olmaz ki dedirtecek türden bir olay. Bunun yanı sıra bu yayınımızda yurt dışında yaşayan özellikle hanımefendilerin Türkiye'de nasıl emekli maaşı alacaklarını, Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmeden nasıl emeklilik maaşına kavuşacaklarını detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Sakın ola ki kaçırmayın, sonra pişman olabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, gurbetçi vatandaşımız Almanya'da yaşıyordu. Ailesiyle beraber Şanlıurfa'ya gitti. İzinlerini tamamladılar ve Almanya'ya dönmeden önce de alışveriş yapmak için çarşıya çıktılar. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine bağlı Tanyeli Mahallesi yakınlarında gurbetçi vatandaşımızın aracı uzun namlulu silahla tarandı. Bu sırada araçta bulunan Murat Yalçın bölgede olayı gören vatandaşların polise, jandarmaya ve sağlık ekiplerine haber vermesiyle olay yerinde hayatını kaybettiği anlaşıldı. Eşi olan Aysel Yalçın ise hafif sıyrıklarla bu olayı atlattı. Kim yaptı? Ne oldu? Perde arkasında ne var? Uzun namlulu silahla neden gurbetçi vatandaşımızın aracı tarandı ve Murat Yalçın adlı vatandaşımız hayatını kaybetti? Kıymetli izleyicilerimiz, jandarma ekiplerinin yapmış olduğu inceleme neticesinde bir kişi olayla ilgili gözaltına alındı. Bu kişinin adı Mehmet Mencik. Mehmet Mencik jandarmadaki ifadesinde öyle şeyler anlattı ki akıl alır gibi değil. Mehmet Mencik iddialara göre, habere göre ölen Murat Yalçın'ın eşi Aysel Yalçın'la bir yasak aşk yaşıyordu. Evet, yasak aşk. Vermiş olduğu bu ifadeden sonra jandarma tarafından ölen Murat Yalçın'ın eşi Aysel Yalçın da ifadeye çağrıldı. Jandarma tarafından sorgulandı. Aysel Yalçın sorgusunda öyle şeyler itiraf etti ki adeta insanın kanını donduracak türden. İnternetten tanışmış olduğu bu Mehmet Mencik ile bir aşk yaşadığını, öldürülen kocası Murat Yalçın'ı hiç sevmediğini, aile zoruyla evlendirildiğini, Birkaç kez geçmişte intihara teşebbüs ettiğini söylüyor. Ve internetten tanışmış olduğu ve yasak aşk yaşamış olduğu Mehmet Mencik'in benim kocamdan kurtulmak için plan yaptığını ve kocasını öldürdüğünü itiraf ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Mehmet Mencik de vermiş olduğu ifadede şunları söylüyor. Bakın, cinayetin ardından tanınmamak için bu Mehmet Mencik'in sakalını ve saçını kestiği belirtildi. Gözaltına alınan Mehmet Mencik jandarmadaki sorgulamasında Aysel Yalçın'la aşk yaşadığını söylüyor. Eşiyle istemeden evlendiğini belirten 3 çocuk annesi Aysel Yalçın kendisinin aslında aşkı olduğunu, onu çok sevdiğini belirtiyor. Evet değerli izleyicilerimiz, bu cinayeti işleyen Mehmet Mencik'in jandarmaya verdiği ifadede Almanya'da yaşayan Aysel Yalçın'ı 3 yıldır tanıdığını, yasak aşk yaşadığını belirtti. Aysel Yalçın'ın eşinden kurtulması için sürekli kendisine para gönderdiğini ve bu parayla ev aldığını da belirten Mencik'in cinayetin ardından yakalanmaması durumunda pasaport çıkararak Almanya'ya gideceğini de itiraf ettiğini belirtildi. Evet arkadaşlar, haber bu şekilde. Söyleyecek çok şey var ama bir o kadar da yok. Ne diyelim? Allah şaşırtmasın diyelim. Allah şaşırtmaz da insanoğlu şaşırtmasın. Şaşırmasın. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik çok çok önemli bir konuya. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza şimdi güzel bir haber vereceğiz. Kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için, çoluk çocuğunuzun geleceği için Türkiye'de bir garantim olsun diyorsanız lütfen şimdi anlatacaklarımı dikkatli izleyin. 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Nasıl emekli olacağınızı anlatacağım. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı. Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar. İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, Nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları. Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu bir WhatsApp hattıdır. Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece 150 euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de 3-4 bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece 150 euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere %50 indirim var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro ödemesi gerekirken 225 euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar 150 euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli TV'nin emeklilik danışma merkezindeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece 150 euro ödeyerek kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece 3-4 kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Eğer sizin de çocuğunuz varsa şu an profilimizde görmüş olduğunuz telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.